Abdulkadir Selvi, A B D, İran'ı vurdu, bundan sonra ne olacak? Asıl soru şu, bu bir final mi yoksa yeni bir başlangıç mı? Trump, kilit tesisler yok edildi. Şimdi barış zamanı, dedi. Ama asıl tehlikeli cümle arkasından geldi, durmazlarsa yeniden vuracağız. bin dokuz yüz doksan bir yılındaki Birinci Körfez Savaşı'nda A B D, Irak'ı vurmuştu. Hatta Bağdat'ın ortasına kadar gelmiş ama Saddam'ı devirmemişti. Saddam Hüsayin'i iki bin on üç yılındaki İkinci Körfez Savaşı'nda devirdi. Ama iki savaş arasında Irak'ta Kürtleri ve Şiileri hazırlamış, Irak ordusu içinden generalleri satın almıştı. Irak'ta iç savaş koşullarını oluşturmuştu. İkinci Körfez Savaşı'yla birlikte Irak'ı işgal etti. Saddam'ı devirdi, Irak'ı yıllarca sürecek iç savaşın içine soktu. Sonunda Saddam'ı astı. A B D Savunma Bakanı Hegseth, operasyonun İran'da bir rejim değişikliğini amaçlamadığını söyledi. Hiçbir savaş diğerinin benzeri olmaz ama bir takım işaretleri verir. O nedenle İran'daki bu vuruş bir son mu yoksa yeni bir başlangıç mı diye sordum. altı Kritik soru. bir. Kritik soru şu, A B D, İsrail, İran, bu savaş derinleşerek devam edecek mi? İran'da bir rejim değişikliğini gerçekleştirene kadar vurup sonra anlaşmaya mı zorlayacaklar? iki. İran Dışişleri Bakanı Arakçi, teslim olmayacaklarını açıkladı. Teslim olmaları demek, İran'ın bitmesi demektir. İsrail, İran'ı vurdu. İran, İsrail'in karizmasını çizdi. A B D, İran'ı vurdu. Askeri seçenekler kullanıldı. Şimdi sıra siyasi çözümde. üç. Şimdiye kadar A B D ile çatışmaya girmemeye çalışan İran, bu saldırıdan sonra A B D üslerini hedef alacak mı? Ekonomide ne bekleniyor? dört. Bu savaşın ekonomiye etkisi ise pazartesi günü piyasalar açılınca belli olacak. Ekonomiye etkisi olacak ama çok büyük bir deprem beklenmiyor. Savaşın seyri ekonominin göstergelerini de belirleyecek. beş. İran, Hürmüz Boğazı'nı kapatacak mı? İran parlamentosu, Hürmüz Boğazı'nın kapatılmasını onayladı. Ama nihai yetki, Güvenlik Konseyi'nde. İran, Hürmüz Boğazı'nı kapattığı takdirde petrolün fiyatının yüz yirmi yüz otuz dolar seviyesine çıkması bekleniyor. altı. İran'a Rusya ve Çin'den destek gelir mi? Askeri bir destek gelmeyecek. Sadece siyasi destek veriyorlar. Aylarca hazırlık yapmışlar. İran Dışişleri Bakanı Arakçi, A B D birdenbire, aniden saldırıda bulundu, dedi. İran'a göre A B D saldırısı sürpriz olabilir ama A B D'nin tüm hazırlıkları müdahale edeceğini gösteriyordu. Arakçi, A B D ile müzakereler yürütürken İsrail'in vurduğunu, bu kez de A B ile görüşmeler yaparken A B D'nin vurduğunu söyledi.
Diplomasiye ihanet eden Trump oldu, dedi. Bence plan tam da buydu. İran'ı müzakerelerle uyuturken, saldırmak. A B D Genelkurmay Başkanı Dan Caine, bu operasyona haftalarca, aylarca hazırlanıldı, dedi. Hatta geçen yıl tatbikatını yapmışlar. Bir süredir A B D'nin İran'a müdahale edeceğine dair yazılar yazıyorum. on yedi Haziran'da, A B D, İran'a müdahale edecek mi, diye sormuştum. on sekiz Haziran'da ise, A B D, İran'ı vuracak mı, diye sordum. İsrail ve A B D'nin, İran'ı müzakerelerle uyut, bombalarla vur stratejisini anlatan yazı ise, Trump'ın gizli planı mı var, başlığını taşıyordu. yirmi Haziran Cuma günü çıkan yazımda da çerçeveyi biraz daha netleştirmiş, Trump, İran'ı hangi gün vuracak, başlığını atmıştım. Sürpriz oldu mu? Bu yazıda, artık A B D savaşa girecek mi, girmeyecek mi diye tartışılmıyor. Trump, İran'ı vuracak mı, vurmayacak mı diye konuşulmuyor. Trump, İran'ı hangi gün vuracak diye tartışılıyor. A B D basınına göre Trump, İran'ı pazar günü vuracak. Bazı analistlere göre ise İran'ı cuma günü, piyasalar kapadıktan sonra vuracak. Trump'ın İran'ı vurma ihtimali her geçen gün güçleniyor, demiştim. Borsadaki pozisyonlarını kapattılar. Cuma günü C N N Türk'te Fulya Öztürk'ün programındaydım. Uluslararası piyasaları iyi bilen bir kaynağım, Amerika'daki fon yöneticilerinin beklentisinin Amerika'nın hafta sonu İran'ı vuracağı yönünde olduğunu bildirdi. Amerika'da büyük fonların sahipleri savaş ihtimalini dikkate alarak borsadaki pozisyonlarını kapattılar, dedi. Bunu programda açıkladım. Kaynağım bir ayrıntı daha vermişti. Büyük fonların sahiplerinin Musevi iş adamları olduğunu söylemişti. Ama farklı tartışmalara meydan vermemek için sadece, büyük fonlar borsadaki pozisyonlarını kapattılar, demekle yetindim. Yabancı devlet adamlarını dahi üç dakika dinlemekte zorlanan Trump'ın ulusal güvenlikle ilgili olarak üç gün üst üste briefing alması, sığınak delici M O P füzelerini kullanan B iki ve B elli iki savaş uçaklarındaki hareketlilik, A B D'nin hafta sonu İran'ı vuracağının belirtileriydi. Trump farkı. Trump, önce güç sonra anlaşma diyen bir lider. Hatırlarsanız İsrail saldırısı başladığında, İran'a altmış gün süre verdim. altmış birinci günde ne olduğunu gördünüz, dedi. Trump ile Netanyahu, İran'a saldırı sürecini baştan itibaren anlaşmalı olarak yürüttüler. Trump'ın, İran'a altmış gün süre vereceğim, İran anlaşmazsa vururuz, dediği anlaşılıyor. Ama temel bir gösterge vardı ki o da Trump'ın liderlik özelliği. A B D'nin İsrail Büyükelçisi Huckabee, Trump'ı Mesih ilan etti. Tanrı'nın sesini duyacağını söyledi. Hiroşima'ya atom bombası atarak İkinci Dünya Savaşı'nı bitiren Truman'a benzetti. Trump'ın duymak istediği şeyleri söyledi. Trump son sözü söyleyen bir lider olmak istiyor. A B D Savunma Bakanı Hegseth, birçok başkan İran'ın nükleer programına son darbeyi vurmayı hayal etmişti, ancak hiçbiri başaramadı.
Ta ki Başkan Trump'a kadar, dedi. Trump tam da böyle bir başkan olmak istiyordu. Onu başardı.